PendikStadyumu'ndan iyi akşamlar. Galatasaray 2, Pendikspor 0. Skora takılmamak gerek. Bu sezonun en kötü Galatasaraylarından birini izledim diyebilirim. Okan Hoca'nın hamleleri ikinci yarı oyuna hareket ve sonuç geçirdi. Konuşacağız. Önce şu tabii ilginç. Davinson Sanchez sakattı. KaanAyhan sakat sakat oynuyordu ki maçı tamamlayamadı. Aynı şekilde Abdülkerim'in ağrıları yüzünden dinlendirildiğini biliyorum. Zaha için şimdiden söyleyeyim, Adana Demirspor maçını kaçırma ihtimali var. Onun da aynı şekilde ağrıları vardı. Dinlendirildi. Okan Hoca ManchesterUnited maçından 5 değişiklik. İşin matematiği doğru. Takımın yarısının değişmesi. Şampiyonlar Ligi sonrası çünkü ciddi efor sarf ediliyor. Doğru ama oyuncu grubu bakarsak nedir? Kazımcan sol bekte yine döküldü. Oliveira oyuna sonradan girdiği maçlarda çok iyi. Bugün işte diyorum. Ön tarafa gelirsek Tete hayal kırıklığı olma yolunda ilerliyor. Daha önceleri dile getirmiştim. Benzer karbon kopya pozisyonları harcıyor diyordum. Bu sefer işin içine bencillik kattı. Ortaya verse boş, boş kaleye atılacak pozisyon ki 0-0'lık bölüm. Galatasaray'ın çok kötü oynadığı bir ilk yarı, soyunma odasına 1-0 önde gitmesi güzel olurdu. Oradaki o hatası su kaldırmaz deriz. Yine düşünüyorum öyle oynayan oyuncuları. KeremAkturkoglu nihayet sol açığa geçti dedik. Sol açık oynamayı unutmuş desek yeridir. Çok çok kötü bir maç çıkarttı. Özellikle çok kritik top kayıpları da yaptı Kerem. İcardi fizik olarak hiç hazır değil. Yani idman yapıyor ama fizik olarak %100 olmadığını ben çok net gözlemleyebiliyorum yani oyun içinde. Ki Bakambu keşke İcardi yerine girseydi. Bir Icardi'ye de bence artık mesaj gitmeli. Bilmiyorum, ben bir katı düşünüyorum. Yani rakibin Pendik olması bugün Galatasaray'ın tabelaya, galibiyetine yansıdı. Pendik dışında başka bir takım ya da şöyle özetleyeyim. Dakika 80'de oyuncu girdi, 30 metreden frikik kullandı, out attı mesela. Ne oluyoruz dersin. Takım olamamışlar. İlk 11'in 11'i de sanırım bu sezon transferi. Bir Halil geçen sezonun ikinci yarısı katılmıştı. Çok toplanan bir takım. 4 numarasını beğendim. İsmini hatırlayamıyorum. Sol bekleri fena değildi. Erencan bir de fena değil hakikaten, Galatasaray altyapısından çıkan oyuncu. Yani inanılmaz sprintler atıyor. Şimdi Galatasaray'da tekrarlayayım, hani sakatlıklar dedim, yorgunluk, Şampiyonlar Ligi sonrası bu tarz hani efor sarf ettiğiniz zaman lige dönüşler sıkıntılı ama bugün şanslıydı Galatasaray rakip Pendik olduğu için. Artı tartışmalı pozisyonlar da var. Kazımcan Erencan pozisyonunda bence penaltı çıkabilirdi. Çünkü tam basın tribününde bizim gördüğümüz açıya yakındı. Tabii ki hakem demiyorum. O pozisyon penaltı olsa uyuyan diye uyandırırsınız belki diye ona göre Galatasaray'da reaksiyon verirdi. 70'e kadar Galatasaray bir türlü uyanamadı. Gol Bakambu'nun takipçiliği. Şunu da söyleyeyim, 2-0 yapan golde de Bakambu'nun çok iyi bir hücum presi, topu kapması, ortaya iyi dönmesi, o top döndü. Ziyech'le mükemmel şut ve maç bitti 2-0 olunca zaten. Yine düşünüyorum böyle maç içi detaylar.
Notlar da almıştım aslında. Dediğim gibi kötü maçtı. Böyle bir stat çok ufak, oyuna da veremiyorsunuz kendinizi. Evet, Okan Hoca sinirlendi, onu söyleyeyim. Çok net gözlemleyebildik özellikle Kazımcan'a. Yine bir detay muhakkak televizyona yansımıştır. Kerem Demirbay oyuncu değişikliği stopere geçti. 5 dakika oyuna girmez mi bir oyuncu? Yani ben çok seviyorum İrfan Hoca'yı, birebir tanışıklığım yok. Okan Hoca ile sürekli fikir alışverişi, bunlar beni mutlu ediyor ama 5 dakika ne anlatıyorsunuz Kerem'e? Stopere geçecek, devam edecek yani oyun bu. O ara çünkü Kaan sakatlandı, Torreira ben mi çıkıyorum dedi. HakimZiyech döndü kulübeye, ne yapıyoruz dedi. Bu da ilginç, hani onu paylaşayım. Televizyon belki yansıtmıştır, çok geç kalındı. Şimdi gelelim günün hamlesine. Barış Alper sol bek. Ben beğendim, onu söyleyeyim. Çok net 3-4 bindirmesi vardı. 2 tane şutu vardı hatta. Bir tanesi fena değildi. Ki zaten o şutlardan benzeri sanırım Mertens vurdu kaleci. Beğendim bir kaleci değil. Geçen sezon Kasımpaşa'ydı, topu sektirdi. Bakambu attı. Bu denenebilir. Bir milli maçta sanki sol bek oynamıştı Barış Alper. Benim zaten matematiğim şu takımla ilgili. Davinson Sanchez sağlam olsa Abdülkerim Nelsson üçünü stoperde döndürüp KaanAyhan'ı da sol bek deneyebilirsiniz. Yani KaanAyhan da şu Kazımcan'dan kötü oynamaz. Öyle söyleyelim. Şimdi biraz hani maç dediğim gibi çok tatsız tuzsuz bir maçtı. Takımı beğenmedim. Söyleyen tekrar düşmeyeyim ama Kerem, İcardi çok top kayıpları özellikle Kerem'de. İcardi en sonda bir tane kafa vardı yok. Maç boyu Icardi'nin tek yaptığı bir tane kornerde ön direkte yükselip topu arkaya aşıttı, o kadar. Orada da oyuncu yoktu Galatasaray'da. Onun dışı bir varyasyonunu göremedim. Yani orta sahada tekrarlayayım. Oliveira sonradan girdiği maçlarda daha iyi. Sağ tarafı rakip sol beki beğendiğim için hani SachaBoey Ziyech tarafına önlem almışlar. Bir şey yapmaya çalıştılar. Hani KaanAyhan fena değildi, onu söyleyeyim. Özellikle Erencan'la olan pozisyonlarında. Nelsson da bir şekilde hava topları almaya çalıştı ama bir tane yine kritik pas hatası vardı hücuma. Çıkışta Pendik tekrarlayayım küme düşer. Yani geçen sezonki İstanbul gibi böyle iyi oyuncuları vardı. İşte İstanbul'un da o Arnavut, Boşnak kökenli oyuncuları kümede tutmuşlardı sezonun finalinde. Bakalım hani Micho'yu katmaları şart işin içine. Ender Çekici'nin 11 oynaması gerek. Romero var. Arjantin'i bir şey yapıyor. Erencan'ı beğendim. Çok net. Yani bu ligde Anadolu takımlarında amiyane tabirle çok ekmek yer. Savunma arkasında koşulu sprintleri gayet iyi. Şimdi gelelim takımda neler olup bitiyor. Zaha'nın durumunu söyledim. Adana Demirspor maçı %100 oynar diyemiyorum. Angelino çok net teknik heyet, yönetim ortaklaşa karar. 6 milyon euroluk bonservis alınmasını istenmiyor.
Angelino da bunun farkında. Leipzig'e ücretin bonservisin indirilmesini, kendisinin de ücretinde kalmak istediğini, indirim yapabileceğini söyledi ama şu anki tablo olumsuz ama Angelino yok, Kazımcan ondan da kötü. Barış Alper bence ikisinden de iyiydi işin garibi. Yani benim gördüğüm oyuna net hareket getirdi. Aynı şekilde Mertens de oyunun bir şekilde Galatasaray'a oyun olarak geçmesinde bence etkiliydi. TT üzülüyorum. Yani hakikaten hiç aynı dili konuşmuyor takımla ve işin final kısmında da hiç yapamıyor. Gençlik diyoruz. Genç diyoruz ama 23 yaşında bir oyuncu ve şans buluyor Galatasaray'da öyle ya da böyle. Ya baksak herhalde 10-11 maç olmuştur oynadığı. Ben çok öyle 4-5 maç değil nihayetinde. Hatta Hakim Ziyech'ten daha çok süre almış bile olabilir. Mesela HakimZiyech iyi kötü gösteriyor kalitesini işte. Başakşehir attığı gol, bugün attığı gol. United'a attığı goller evet kaleci Onana yazar ama o maçta en azından asisti vardı. SachaBoey'un yerine defansa yardım o Garnacho'yu sanırım yaptığı baskı. TT'de şu ana kadar Kopenhag'a attığı gelişine gol dışında ben bir şey göremedim. Pozitif olmak istiyorum 2000 doğumlu bir oyuncu olduğu için ama sıkıntılı süreç. Sol bek öyle. Yani iş şunda. Antalya'yı deplasmanda Galatasaray yenerken Assombalonga atamadı. Rize'deki oyun galibiyet oyunu değildi. Hatay'da ceza kesildi. Bugün de tekrarlayayım. Rakip Pendikspor olduğu için Galatasaray sahadan galibiyetle ayrılıyor. Adana Demirspor hoş. Yani maçı izlemedim ama Samsunspor 3-2 kazanmış bir sürpriz galibiyet. Benim çok istediğim senaryo değildir. Galatasaray'la karşılaşacak takımlar önceki hafta kazansın derim. Bu oyunlarda bir sürpriz çıkabilir diyorum. Dilimi ısırarak konuşayım. Bakalım 12 Aralık Kopenhag, yani bir üçgen var. Adana Demir, Kopenhag, Sivas. Bu üç maçın inşallah üçü de Galatasaray'ın istediği gibi olur ama yani şu oyun bana şu an çok umut vermiyor. Okan Hoca bir şeyler yapmaya çalışıyor. Nasıl KaanAyhan'dan orta sahada Torreira ile bir ikili yarattı. Bugün de bir Barış Alper hamlesi bence maçı getirdi Mertens'le birlikte, artı Bakambu. Keşke Bakambu tekrarlayayım, İcardi yerine direkt girseydi. Ben Icardi'nin de Kerem'in de 90 dakikayı tamamlamayı hak edecek bir oyun oynadıklarını düşünmüyorum. Sonuç güzel, gelinen nokta biraz eleştirisel bir video oldu ama yani stat'taki ambiyans maça da kendimize hani verdiğimizde ben biraz puan kaybı olasılığı gördüm maçı. Yani hatta bir tane ilk yarı 4 numaranın sanırım direkten dönen hava topu da vardı. Hoş sonlarda Kerem'in de benzer bir şutu vardı diyelim. Videoyu bitiriyorum. Adana Demirspor maçı öncesi gelişme olursa videoya paylaşırım, yoksa Cuma Adana Demirspor maçında karşınızda olacağımı söyleyeyim. Şimdiden de iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.